Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min tevilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Allahümme inni es'elukel huda ve tuqa vel afafe vel ghina. Allahümme inni es'eluke ilmen nafi'a ve rizgan vasi'a. Bizleri bugün de bir araya getiren Rabbime binlerce kez hamd ediyor. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyorum. Sevgili dinleyicilerim, Araf suresine başlamıştık. Dün 14 ve 15. ayet-i kerimeleri işledik. Neydi? İblis Adem Aleyhisselam'a secde edin emrine karşı gelmiş, kibirlenmiş, asi davranmış, cennetten kovulmuştu. Ama her suçlunun savunma hakkı ve son bir talebi olur anlayışıyla Rabbi Zülcelal onun bir talebi vardı. Kâle enzirni ilâ yevmi yub'asûn. Allah'ım insanların yeniden dirilecekleri güne kadar bana mühlet ver diyor. Rabbi Zülcelal de kâle inneke minel munzarin. Haydi bakalım sen mühlet verilenlerdensin. Ama onun istediği gibi bir mühlet değil, kıyamet kopma anına kadar ki bir mühletti. Çünkü o ölümsüzlük istiyordu. O ölümün acısını duymamak istiyordu. O kıyametin ızdırabını duymamak istiyordu. Ama Rabbi Zülcelal ona bu imkanı vermedi. Ya kıyametin kopma anının o dehşetini yaşayacaksın. O canının çıkma acısını hissedeceksin. O ölümün ızdırabını çekme acısını hissedeceksin demiş ve ona ancak kıyamet kopma anına kadar mühlet vermişti. Bugünkü ayet-i kerimemiz Gale. Şimdi artık İblis konuşuyor. Diyor ki febime egveyteni. Beni azdırmana karşılık. Allah Allah. Bakın şeytanın yani iblisin hiçbir suçu yok. O sütten çıkmış ak kaşık. O bir numara. Bütün suç Allah'ta. Niye sen Adem'e secde et diyorsun ki adama? Hiçbir şey demeyecektin. Bugün de yaşadığımız dünyada hiçbir tane imtihana talip olmayan ama dört dörtlük bir hayat yaşamak isteyenler var. Hristiyanlar Adem Aleyhisselam'ı suçluyorlar. Çocuklarını vaftiz yapıyorlar. Çünkü diyorlar her doğan çocuk Adem'in o yapmış olduğu, yemiş olduğu yasak meyvenin günahıyla dünyaya geliyor. Ondan dolayı temizlemek lazım. Ve Adem Aleyhisselam suçluyorlar. O olmasaydı biz cennette olacaktık diyorlar.
Biz ne diyoruz? Yok. Rabbim bizi imtihan etmek için yarattı ve bizim bu imtihanımız şöyle ya da böyle mutlaka gerçekleşecekti. Biz hiç kimseyi suçlayamayız, hiç kimseyi suçlayamayız. Ama iblis mantıklı insanlar hep suçlarlar. Kale febime eğveyteni. Sen beni azdırdın, beni saptırdın, beni yoldan çıkarttın. Benim çekemeyeceğim, benim yapamayacağım şeyi sen bana teklif ettin. Çamura secde etmemi istedin, ben yapamam bunu, yapmadım. Sen beni bu vesileyle bu şekilde saptırdın. Ben ne yapacağım? لَاَقْعُدَنَّ. Kesinlikle oturacağım. Lehum, onları saptırmak için sıratakel müstakim, senin dosdoğru yolun üzerine oturacağım ve onların hepsini saptırtmaya çalışacağım. Şimdi Rabbi Zülcelal ona mühlet veriyor. O bu mühlet verildiği an itibariyle Rabbi Zülcelal onun ne yapacağını biliyor mu? Biliyor. Ancak o hiç evirip çevirmiyor, hiç kıvırmıyor. Hani ölmüş merkep kurttan mı korkar derler ya. Zaten gemileri yakmış, zaten cehenneme hak etmiş, kesinlikle cehenneme gidecek. Affedilme şansı yok, iman etme şansı yok, tevbe etme şansı yok. Yok oluyor. Gitti, gidecek. Öyle olunca da kurttan da Allah'tan da hiçbir sakıncası yok. Çok açık bir şekilde söylüyor. Çünkü süre verilmiş, o süreye kadar dokunulmayacak kendisine. Adam garanti almış kendisini. Allah biliyor. Allah biliyor. Ne diyordu? İnsanları kışkırttı, savaşa götürdü. Sizin görmediğiniz ben görüyorum. Ben Allah'tan korkarım dedi. Dönüverdi. Her şeyi bilen bir hain o. Şimdi suçu kabullenmeme, suçu başkalarına atma, başkalarına suçlama şeytan mantıdır. Ne diyordu? Benim sapmam için ortamı sen hazırladın. Benim nefsime ağır gelecek bir şeyi sen emrettin. Benim cennetteki makamımı kaybetmeme sen oldun. Hep suçlama. Hep suçlama. Ben de bunun öcünü senin secde edecek kadar güvendiğin, değer verdiğin, eşrefi mahlukat olarak yarattığın insanları saptırarak bunun öcünü senden alacağım. Ya arada biz gidiyoruz ha. Arada biz gidiyoruz. Demiyor ki ben yaratılış maddeme güvendim. Ben ateşin topraktan üstün olduğunu zannettim, hata ettim demiyor da Allah'ı suçluyor. Bütün yanlışlarda, bütün suçlarda, bütün hatalarda iki tavır vardır. İki tavır. Bir, Dünyada ilk yaratılan insan ve iki suç. Adem Aleyhisselam'ın hatası, İblis'in hatası. İblis buna secde et dedi Rabbi Zülcelal. Ben ateşten yaratıldım, o topraktan yaratıldı. Ben ona secde etmem dedi. Allah'a asi geldi. Emre karşı geldi. Büyüklendi, kibirlendi. Bir hata, bir suç. Peki Adem Aleyhisselam, Rabbi Zülcelal ileride gelecek şu ağaca yaklaşma. Ama sakın yaklaşma. Israrla, üzerine basa basa o ağaca yaklaşma dendiği halde Adem Aleyhisselam şeytan aleyhillanenin vesveselerine uydu ve o ağaca yaklaştı mı? Evet. İkisi de emre karşı geldi. Adem Aleyhisselam da emre karşı geldi. İblis de emre karşı geldi. Peki bu suçlara karşı insanın tavrı ne olacak? Suçlara karşı da iki tavır gelişecek. Bir, Rabbena zalemna enfusena ve illem tağfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin diyen bir Adem Aleyhisselam. Ben nefsime zulmettim Allah'ım. Eğer sen beni bağışlamazsan, sen bana merhamet etmezsen mutlaka ben hüsrana uğrayanlardan olurum diyen bir Adem Aleyhisselam. Ya da Bakara suresinin ilk ayetlerinde Fetelakka Adem'e min Rabbi. Adem Rabbinden kelimatin, kelimeler aldı. Fetabe aleyh. Onlarla yalvardı. Bir kısım sahabe efendimiz bu alınan kelimelerle alakalı diyorlar ki hani Subhaneke duamız var ya, biz yaz kurslarında ilk önce onu öğretiriz. Çünkü çok önemli. Namaza başlarız. Hemen o duayla başlarız. Çok önemli. İşte Adem Aleyhisselam'ın Rabbimden fetabe aleyh alıp da tevbe etti dediği kelimeler bizim Subhaneke duası. İnnehu huvet tevvabur rahim. Evet, Allah tevbeleri kabul edendir. Sen hata ettiğini kabul ettin. Geldin Allah'ın huzuruna, yalvardın, yakardın, kendine zulmettiğini ortaya koyduğunda Allah senin tevbelerini kabul etmez mi? Kesinlikle. Her insan hata eder. İnsan demek zaten unutan demek. İnsan demek hata eden demek. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem her insan hata yapar diyor. Ama hata yapanların en hayırlısı tevbe edendir. Biz hatadan beri olamayız. Ancak peygamberler masumdur. Ne sen, ne ben, ne öbürü, ne Beriki Hoca, ne filan hoca hiçbir zaman masum olamaz. Günahlardan kesinlikle kendisini müstahni göremez. Biz günahlarla beraber yaşayan insanlarız. Ancak Bir günah işlediğimiz zaman, bir hata ettiğimiz zaman hemen o hatamızı kabul edip Allah'ım Rabbena zalemna deyip de biz nefsimize zulmettik deyip tevbe ya Rabbi, pişman olduk ya Rabbi deyiverirsek o zaman işte adam oluruz. Adem olmanın bir level üstü işte o zaman adam oluruz. İblis ne yapar? İblis de hiçbir zaman suçunu kabul etmez, suçu Allah'a yükler. Senin yüzünden ben bu hale düştüm der. İşte o da iblis olmaktan şeytan olma seviyesine yükselir. Allah muhafaza. Biz tevbeyle biiznillah değer bulacağız. Biz suçumuzu kabul ederek değer bulacağız. Şeytan da, şeytanlaşmışlar da suçu başkalarına atarak aşağıların aşağısına inecekler. Günümüzde de hep birilerini suçlayanlar vardır. Hep birilerini suçlarlar. Hiçbir zaman suç üzerine almazlar. Yani adam piyango bileti alır. Kardeş, sen bu piyango biletini niye aldın ya? Bak bu kumardır. Allah'ın en sevmediği hareketlerden bir tanesidir deyince, ya kardeşim milli piyangoya, adı milli. Bunu devlet çıkartmasın kardeşim. Devlet çıkartmış, ben de alıyorum. Ümit dünyası, ne var bunda? Suçu devlet attı, devlet attı. Ne rahat. Ya da bakıyorsun, bankalar faizi çok düşürmüş. Herkes faize doğru akıyor. Kardeşim almayın. Almayın. Faiz oranları yüksek olduğu için değil. Bir kuruş bile olsa faiz olduğu için, karşılıksız olduğu için, Allah'a savaş olduğu için yasaktır. Alma dediğin zaman iyi, devlet faiz oranı açıklasın, ben almayayım. Vebal devlete ait abi. Ya da bir kız çok açık giyinmiş. Üstü, göğüslerin üstü açık. Altına mineteğinden mineteği bir etek giymiş, şort giymiş, mayo giymiş, filan giymiş. Giyebilir mi? Giyer. Tercih onun. Peki o öyle giydi diye ben bakma hakkına sahip miyim? Diyorsun ki yavrum delikanlı kafanı şöyle çevir, bakma o tarafa. Hocam o da açmasaydı ya. Kardeşim açmasaydı eyvallah, doğru. Tesettür emrine riayet etseydi, yüz, el ve ayakları dışında her tarafını kapatsaydı. Bir de geçen haftaki cuma hutbesinden dolayı ortalık çok karıştı. Rabbi Zülcelal yani bizim bu memleketteki Müslüman görünen gavurlara hidayet versin. Eğer hidayet bulmayacaksa ıslah etsin bunları.
Vay efendim, Diyanet İşleri Başkanlığı nasıl camilerde kadınlara sadece yüzünüzü, elinizi, ayağınızı açık bırakabilirsiniz? Böyle bir şey yapamaz, tavsiyede bulunamaz diyor. Allah Allah. Ya camide ben Allah'ın bir emrini söyleyemeyeceksem, sen Allah'ın bir emrini dinlemek için camiye gelmeyeceksen, bu cami niye var ya? Biz mezardaki insanlara mı Allah'ın ayetlerini okuyacağız? He? Allah'ın ayetlerini mezardakilere mi okuyacağız? Kesinlikle böyle bir hain güruh var ki memleketimizde, Rabbim bunları ıslah etsin. Rabbim bunlara hidayet versin. Değilse Rabbim bildiği gibi yapsın. Bu hainleri ya. Bu hainleri iyice hakikaten canım sıkıldı. Şerazeden çıktım. Ağzımdan kötü kötü laflar çıkacak da söyleyemiyorum. İçimden de söylüyorum. Evet. O kız açacak. O tesettüre riayet etmeyecek. Sen de bakmayacaksın kardeşim. Açmasaydı diye onu suçlayamazsın. Ya da evde huzursuzluk var. Hep hanımdan hocam ya. Hep ondan. Kardeşim, hanımına da sorduğum zaman hep kocamdan diyor. Suçlama. Suç bende deyiversen problem çözülecek. Suç bende deyiversen. Bakın bir hikaye dinlediydim bir zamanlar. Tabi hikayelerde kaynak sorulmaz. Olmuş mu olmamış mı falan denmez. Bir evde kayınvalide ile gelin oğul beraber yaşarlar. Gelinle kocası çok güzel anlaşırlar. Birbirlerini severler, aşıktırlar. Ama kayınvalide var ki ortalığı karıştırır güya. Ortalığı karıştırır. Ama şunu bilin ki gelin kayınvalidesine o kayınvalide. O öyle yapacak tabii, gözüyle bakıyor. Kayınvalide de bu el kızı, el kızı. Aynı gözle bakıyor. Yani kocasını ve oğlunu birbirinden kıskanma durumu var. Aman ha gelinler, o sizin anneniz. O sizin anneniz. Kayınvalideler, o sizin kızınız. Bak anlatacağım hikayeyi iyi dinleyin. Kayınvalideyle anlaşamayınca gelin boşanmak da istemez. Bir attara gider. Pirifani, ihtiyar bir attar bulur. Ona der ki, bey baba, ben kocamı çok seviyorum. Kocam dünyada bir tane. O bana aşık, ben ona aşığım. Ama gel gör ki evdeki kayınvalide her şeyi karıştırıyor. Onun yüzünden ben neredeyse boşanmak zorunda kalacağım. Hem de kocamı seve seve. E kızım, bunu bana niye anlatıyorsun? Sen bana öyle bir ilaç yap ki ben kayınvalidemi öldüreyim, kurtulayım, kocamla mutlu mesut bir hayat yaşayayım.
Adam dinler. Gün görmüş birisidir. Tamam kızım der. Ben sana bir terkip hazırlayacağım. 40 gün boyunca kayınvalidenin tabağına atacaksın. 41. gün dedin mi kayınvaliden ani bir şekilde kalp krizi gibi bir şey olacak. Hiçbir şekilde seni suçlamayacaklar. Ölüp gidecek. Oh çok şükür. Ancak bir ricam var. Ne o? Kayınvalidene iyi davran. İyi davran ki sapasağlam bir kadının ani ölümü seni şüpheli kılmasın. Senden şüphelenmesinler. Der ki bey baba 40 gün değil mi? Sıkarım dişimi ya. Anam derim, canım derim, cicim derim, elini öperim, ayağını öperim. Ne yemek istiyorsa onu yaparım. Çayını götürürüm, kahvesini veririm. 40 gün değil mi? Sabrediver. Ha kızım, 40 gün sabret, kurtul. Sen de kurtul, o da kurtulsun. Hakikaten gelin hanım o hazırlanan terkibi getirir, kayınvalidesi yemeğin içerisine hafif hafif atar. Ve bu arada da anneciğim bir şey ister misin? Anneciğim şunu yapar mısın? Anneciğim böyle yapar mısın? Canımsın anneciğim, cicimsin anneciğim. Kayınvalide de yok kızım teşekkür ederim. Sağ ol kızım, ömrün çok olsun kızım. Peki kızım, filan kızım. Ben de sana şunu alayım kızım. Ben de seni şuraya götüreyim kızım. 20 gün geçer. Gelinle kayınvalidenin arası sarma dolma olur. Bu sefer gelin hanımın içerisine ateş düştü. Kayınvalideyle birbirini çözdüler. Çok iyi anlaşıyorlar. Anne kız oldular. Ancak kaldı 20 gün. 20 gün sonra bu canım güzelim kadın ölecek ya. Doğruca attara gider. Der ki ya bey baba, bizim kayınvalide vallahi çok değişti. O eski, o kaynayan kazana atacağım kayına gitti yerine bir melek geldi. Annemden daha fazla seviyormuşum ben onu ya. Ne olur şu verdiğin zehirin, panzehirini ver de kayınvalideyi kurtarayım ben. Hanım kızım, zehir senin içindeymiş. Sen kayınvalidene kötü davranıyorsun, ona sert davranıyorsun, o da senin o sert tavrına tepki gösterip o da sert davranıyordu. Sen ne zaman ki öldüğü zaman benden şüphelenmesinler diye annem dedin, canım dedin, cicim dedin, bir isteğin var mı dedin, daha ne yapabilirim dedin. O da sana sarıldı. Kızım ben sana etek alayım, bluz alayım, manto alayım, ayakkabı alayım, seni gezmeye götüreyim, seni tatile götüreyim, seni şuraya götüreyim, seni buraya götüreyim dedi. Çözüldü aranızdaki bütün buzlar, sorunlar. Bütün zehir senin kalbindeydi. Git böyle devam et, mutlu mesut bir hayat yaşarsınız. Evet, suçlayanlar hep kaybedecek. Ama suç bende diyenler Hata bende diyenler, koca hata bende ya, idare edemedim hanımımı. Evet, o biraz eğridir. Peygamber Efendimiz diyor, onlar kürek kemiğinden yaratıldı diyor. Onlar doğrultmaya kalksanız kırarsınız diyor. Biraz ben müsamahalı davranmam lazımdı. Evlenmeden önce gözümün dördünü açmam, evlendikten sonra ikisini kapatmam, ikisini açmam lazımdı. Yani hanımım mutlak anlamda benim istediğim gibi olması mümkün değil. Yani ben çok tinton bir adamım. Ben çok titiz bir adamım. Ben şöyle düzenli bir adamım. Ben böyle düzenli bir adamım. Benim hiçbir şeyim, yani bir ay boyunca elektrik gelmemiş olsa ben bir ay boyunca evdeki düzenimi hiç bozmadan hayatımı devam eden bir adamım diyorsun. Sonra hanım da aynı benim gibi olacak diyorsun. Ya da erkek biraz dağınık, çorabını şöyle atıyor, öbürünü oraya atıyor, tişörtünü şöyle atıyor. Kadın da inadına titiz, bu sefer o cıngar çıkartıyor. Ya bacım, eşinin senin gibi olması mümkün değil. Senin gibi olması mümkün değil. Allah herkesi aynı karakterde yaratmamış. Allah herkesi aynı vasıflarda yaratmamış. Ya müsamahakar davranacaksın. Biraz müsamahakar davranacaksın. Sen fedakarlık yapacaksın, o fedakarlık yapacak. Ya ben de biraz şu titizliğimden fedakarlık yapayım diyeceksin ve anlaşacaksınız. Bazen babalarla evlatlar arası, annelerle kızlar arası aynı hatalar başlar. O zaman biraz müsamahakar olmalı. Biraz geniş davranmalıyız. Şeytan aleyhillâne ne diyordu? لَاَقْعُدَنَّ لَكُمْ sıradakel müstakim. Senin dosdoğru yolunun üzerine oturacağım ben. O şeytan aleyhillâne biliyor bizi cennete götürecek yolun neresi olduğunu. Çünkü nereden saptığını biliyor o. O yoldan saptı. O yoldan çıktı. Bizim de o yolda gitmemize, o yolun neticesinde cennete ulaşmamıza hiçbir şekilde izni yok, müsamahası yok, gönlü yok. Oraya oturacak, o bizi oradan saptırmaya çalışacak. Bakın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, biz her namazda ihdinas sıratal müstakim, Allah'ım bizi sırat-ı müstakime ilet diye dua ederiz. Şeytan da diyor ki kolay mı o yola iletilmek? Burada siz beni duba mı zannettiniz? Ne zannettiniz? Sizin o sırat-ı müstakime ulaşmamanız için elimden ne geliyorsa yapacağım. Ne geliyorsa yapacağım. Yapacak mı? Yapacak. Peygamber Efendimiz anlatıyor. Bir kişi diyor atalarının dinini terk edip Müslüman olmak, sırat-ı müstakime erişmek ister.
İblis, şeytan aleyhillâne önüne çıkar. Ya babayın ne kötülüğünü gördün? Atalarının ne kötülüğünü gördün? Onlar şöyle iyi insanlardı. Onlar fakiri fukara doyururlardı. Onlar Kabe'nin bakımını yaparlardı. Onlar hacılara su dağıtırlardı. Onlar şunu yaparlardı. Ne gördün atalarının ne kötülüğünü gördün de onları terk edip de bir Muhammed'in peşine gideceksin der diyor. Onlara yaklaşır. O kimse eğer kararlıysa elinin tersiyle şeytanı yoldan iter ve sırat-ı müstakime dahil olur. Rabbim bizleri şeytan aleyhillaneyi, ondan gelecek olan vesveseleri elinin tersiyle itip sırat-ı müstakime dahil olanlardan eylesin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etubu ileyk.